Merhabalar, on Nisan iki bin yirmi Cuma gününün astrolojik gündemini sizlerle paylaşmak üzere bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Ee, on Nisan gündemine geçmeden önce geride bıraktığımız yedi Nisan tarihinde meydana gelen Mars-Uranüs karesi ve sekiz Nisan'da meydana gelen Dolunay'ın üzerimizde hali hazırda tesiri devam ediyor olabilir ve sekiz Nisan tarihinde aynı zamanda Ay Akrep Burcu'na geçiş yapmıştı. Bugün ise sabah saatlerinde Ay Akrep Burcu'nda hali hazırda ilerlemeye devam ederken özellikle sabah saatleri içerisinde Ay Neptün arasında çok güzel bir etkileşim olduğunu görüyoruz. Ay ve Neptün arasındaki bu destekleyici açı güne güzel ve keyifli bir şekilde uyanacağımızı, hayallerimizi gerçekleştirmek için hedeflerimizi, özellikle büyük hedeflerimizi, büyük ideallerimizi gerçekleştirmek için motivasyonumuzun yüksek olacağını ve belki de çevremizdeki kişilerden de bu yönde destekler alabileceğimizi gösteren bir enerjiyle güne başlıyoruz. Ee, öğle saatlerine doğru artık e, Ay ve Neptün arasındaki enerji biraz daha etkisini azaltarak e, Oğlak Burcu'nda bulunan Jüpiter-Plüto kavuşumuyla Ay'ın güzel bir e, açısı meydana gelecek. Güzel bir altmışlık açı oluşturacak bu üç gezegen. Burada da özellikle yine aynı konularda, yani e, hedeflerimiz noktasında büyük bir dönüşüm, büyük bir bereket e, enerjisini e, hayatımıza geçiriyor olacağız. E, bu noktada bilhassa Ayın e, Jüpiter ve Plüton'la bu güzel destekleyici etkisi geçtiğimiz haftalarda yaşamış olduğumuz, biliyorsunuz e, beş Nisan tarihinde yaşamış olduğumuz Jüpiter-Plüto tam kavuşumu e, çok iyi biçimde deneyimlenmemiş olabilir birçoğumuz tarafından. beş Nisan ila dokuz Nisan aralığı gerçekten hayli zorlayıcıydı. Nisan ayı Mart ayını çok da nasıl diyeyim, nasıl, yani Mart ayına göre kıyasen çok da pozitif geçmiyor gibi gözükmekte. Ancak yine de Nisan ayının içerisinde bu günleri, bu saatleri tespit edersek büyük dönüşümlerin de meydana geleceğini söyleyebilmek mümkün. Yani uzaktan baktığımız zaman aslında Nisan ayı gerçekten baharın gelmesiyle beraber, zodyağın tam bir tur dönmesiyle beraber yeni bir evreye doğru geçiş yaptığımızda bir ay. E, bu nedenle Nisan ayında meydana gelen e, zorlayıcı deneyimler aslında bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bunları daha iyi biçimde gözlemlemeye gayret gösterelim derim. Ay ve Jüpiter-Plüto arasındaki öğle saatlerinde meydana gelecek olan bu güzel etkileşimde her zamankinden daha kararlı, her zamankinden daha net ve daha cesur biçimde hayatımızla ilgili bazı, bazı radikal kararlar alabiliriz. Bilhassa kariyer hayatımız ve geleceğimizle alakalı olacağını düşündüğüm bu kararlarda e, duygusal anlamda da sezgilerimizle hareket ettiğimiz takdirde doğru sonuca ulaşma ihtimalimiz artacaktır arkadaşlar.
Ayın Jüpiter ve Plüton'la kurmuş olduğu bu destekleyici açı ve bunlara eşlik eden ve halihazırda Koç burcuna girmeye yaklaşan Merkür arasındaki bu güzel etkileşimler e, gökyüzünde gerçekten çok destekleyici, güzel ve akışkan bir enerjinin olacağını gösteriyor. Öğle saatlerinden itibaren meydana gelen enerji daha e, motivasyonu yüksek bir enerji olacak. Dolayısıyla kendimizi her zamankinden daha iyi biçimde ifade edeceğiz. Duygularımızı ifade etme noktasında özellikle sezgilerimizden, hayal gücümüzden ve empati yeteneğimizden yüksek derecede istifade edebileceğiz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki Ay ve Neptün arasında da bir etkileşim meydana gelmişti. Özellikle kolektif bilinçle, karşımızdaki insanın düşünceleriyle ilgili de sezgilerimiz yüksek bir safhaya çıktı. Bu noktada zaten sabah saatleri su elementinin enerjisinin yoğun olduğu bir e, saat dilimiydi ve öğle saatlerinden itibaren bu enerjilere toprak enerjisi de eklenmeye başladı. Dolayısıyla hayatımızla ilgili somut ve e, maddi kararlar alırken aynı zamanda sezgilerimizin bize rehberlik edeceğini gösteren bir gökyüzü gündemi söz konusu. Ay, Merkür ve Jüpiter Plüto etkileşimine aslında e, ilerleyen saatlerde Satürn de eşlik edecek. Biliyorsunuz Satürn Kova burcuna geçiş yaptı. E, bu geçiş Mart ve Temmuz aralığında bizleri etkileyecek ve tekrar Satürn e, son transitini Oğlak burcunda meydana getirdikten sonra iki bin yirmi bir senesinde artık biz Satürn Kova transitini gerçek manada deneyimliyor olacağız. Bu Satürn'ün Kova burcu transiti meydana getireceği üç dört aylık zaman dilimi içerisinde yaşayacaklarınıza, gündeme ve karmanın yön değiştirişine özellikle dikkat kesilin demiştim o zamanlar çekmiş olduğum videolarımda. Çünkü bu üç dört aylık zaman diliminde yaşayacağımız deneyimler aslında bizim iki bin yirmi birin iki bin yirmi ikinin gündemini teşkil etmekte. Burada zaten Oğlak ve Kova burcu temalarında hayli yoğun bir stelyum enerjisi söz konusu. Zaten Oğlak burcu enerjisine geçtiğimiz yıllarda oldukça e, <laughs> zor bir şekilde alıştık, bir şekilde alıştırıldık diyebiliriz. Ay Akrep burcunun son derecelerine ilerlemişken dediğim gibi yine gökyüzünde Merkür, Jüpiter, Plüto ve Ay arasında çok güzel bir destekleyici üçgen açı kalıbı oluşmuş durumda. Dolayısıyla e, duygularımızı rahat biçimde ifade edebileceğiz. Duygularımızı ifade ederken özellikle güçlü olmak, e, kararlı olmak, net olabilmek, mantıklı kararlar alabilmek e, çok mümkün olacak. Sezgilerimiz bu konuda en büyük rehberimiz olacak ve karşımızdaki insanın hissettiklerini, karşımızdaki insanın durumunu bir şekilde e, empati yeteneğimizle deneyimliyor olacağız. Dolayısıyla bu da bize e, Ayın Akrep Burcu'nda olmasının ve Ayın Neptün'le gerçekleştirmiş olduğu güzel etkileşimin bir e, hediyesi olarak geri dönüş sağlayacak. Özellikle sanatsal aktivitelerde, tasarım, yaratıcılık gerektiren aktivitelerde bilhassa çok büyük başarı elde edebileceğimiz bir gün. Aynı zamanda Merkürle Ay arasındaki etkileşim Akşam saatlerine doğru daha kendisini göstermeye başlarken önemli haberler alabiliriz, önemli görüşmeler yapabiliriz. İmza atmak, anlaşma yapmak, bir şekilde insanlarla iletişim halinde olmak, iletişim araçlarını kullanmak, bu alanda elde edilecek başarılar ve bu alanda gelecek yeni dönüşümler noktasında bizleri son derece destekliyor olacak. Dediğim gibi bugün gördüğünüz üzere diğer günlere nazaran, çok iyi şeyler söyleyemediğim günlere nazaran çok pozitif, çok destekleyici etkiler. Şöyle bir e, yanlış e, algı var aslında. E, tabii bizler de bazen anlatırken bu yanlışlığa düşebiliyoruz. Üçgen açılar e, destekleyiciyken e, kare açılar veya karşıt açılar e, çok kötü, e, çok olumsuz senaryolar mıdır? Aslında hayır. Destekleyici açılar e, astrolojide kabul etmiş olduğumuz e, üçgen açı kalıpları özellikle. Bu noktada evet bizleri destekler, önümüzü açar bir şekilde e, ilerlememizi hızlandırır ama aynı zamanda rehavet getirebilir arkadaşlar. Yani bir şekilde nasıl olsa şansım yaver gidiyor, nasıl olsa arkamda duran birileri var düşüncesine kapılarak bu açıları eğer değerlendiremezsek, ki doğum haritalarınız için de aynı şey geçerlidir, bunlardan istifade edememek mümkün olur. Yani benim burada anlattıklarım, eğer siz harekete geçmezseniz, eğer siz önünüze gelen fırsatları, haberleri değerlendiremezseniz hiçbir anlam ifade etmez. Dolayısıyla bazen karşıt veya kare açılar daha mücadeleci, daha zor biçimde elde edilen başarıları gösterebildiği için daha sağlam olabilir. Ancak bu mücadele içerisinde tabii ki psikolojik olarak, mental olarak bizleri zorlayabilir. Bu ayrımı yapmakta fayda var. Yani natal haritalarınızda da eğer kare açılar ve karşıt açılar yoğunluktaysa zaten siz hayatla mücadele, hayatla savaş içerisinde bir şekilde hayatın kolay olmadığını deneyimleyecek bir kişisinizdir veya deneyimlemişsinizdir. Ama üçgen açılar, destekleyici açılar haritalarınızda yoğunlukta ise bir şekilde hani önünüz açılmıştır. Belki altın tepside bazı fırsatlar sunulmuştur. Ama siz onları değerlendiremediyseniz yine eliniz boş kalabilirsiniz. Yani astroloji aslında sonuçlarla ilgilenmez. Astroloji şartları ve yolları gösterir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, günün ilerleyen saatlerinde saat yirmi üç otuz sularında Ay artık Akrep Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Yay Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla o sezgisellik, o sekizinci ev enerjileri, gizli ve derinden gelen duygular biraz daha yerini derin araştırmalar, eğlence, hayattan alınacak keyif, yeni kültürler, yeni keşifler noktasına geçirmeye başlayacak. Ay zaten bir burçta ortalama iki ila iki buçuk gün kadar seyirde bulunuyor.
Ayın Yay burcundaki enerjisi de bizi daha e, maceraperest, bizi daha heyecanlı ve daha kaşif bir ruh haline büründürecektir. Ama tabii ki bu etki daha ziyade on bir Nisan gününden itibaren e, kendisini göstermeye başlayacaktır ki on bir Nisan tarihinde önemli bir etkileşim var. Merkür Koç burcuna geçiyor. Buna ilişkin bir video hazırladım. Kısa kısa bütün burçlara ilişkin yorumlarımı yaptım. İzlemenizi tavsiye ederim. Yukarıya bir yerlere koyarım arkadaşlar. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir gün olsun. Bana ulaşmak ve danışmanlık almak isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji hesabından ulaşabilecekleri gibi evrensel kadim bilgi et gmail nokta com adresinden de bana ulaşabilirler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.